Ya dolar artınca fakir fukara, hatırlayın o dolarları yakıyorlardı ya. Dolarları yakıyorlardı. Millete doları 3 liraya bozdurdunuz. Dolar oldu 33 lira. Fakire fukara yazdık. Ama bir tane AK Partili vekil dolar bozdurmuyor. Niye? O da inanmıyor çünkü. Doları bozdurmuyor. Ama berber bozduruyor, kampanya yapıyor vesaire. Şimdi arkadaşlar fahiş fiyatları sorumlusu kim? Kim? Üç harfliler. O üç harfliler de sizin kurucunuzun eseri. Onlar ülkeye getirdi. Ya da bakkallar. Yakında mahalle bakkallarını kovalarsanız orada şaşmayız. Hiç sizin suçunuz günahınız yok. Ya bakkal, ya çiftçi, ya esnaf. Hiç sizin suçunuz günahınız yok değerli arkadaşlar. Ya gübre, bakın 14 Mayıs seçimleri önünde dolar 19 lira, şimdi 32,5 lira. Gübre 3 kat artmış. Zira ilaç 2 kat artmış. Mazot 19 liradan olmuş 42 lira. Fiyat durur mu? Ne tedbir alırsanız alın durmaz. Bakın bakkal market kapatabilirsiniz. Tedbir, tek bir tedbir var, ben size söyleyeyim. Tek adam düzenini yıkmak lazım. Tek adam düzenini yıkın, her şey düzelir. Ceza yazacaksan, hatır burada mı bilmiyorum. Ceza yazacaksan gözleri ışıltılı bir bakan vardı ya. Nebati, ona bir ceza yazın bakalım. Ya da eski Merkez Bankası Kavcıoğlu, ona yazın bakalım. Değerli arkadaşlar, bir de ne yapın biliyor musunuz? Artık yeter. Şatafattan ve israftan vazgeçin. Bu milletin aklıyla dalga geçmeyin. Şimdi bakanlar çıkmış, bakanlar illerde minibüsle geziyorlar. Geçen Malatya'ya gitmiş bakanın biri. Malatya'ya nasıl gitmiş? Özel uçakla, özel uçakla. Sen sus. Bak karşımda bir trolün oğlu var. Bak karşımda bir trol çocuğu var. Bir trol çocuğuyla muhatap olmuyorum ben. Bak trollük yapma. Trollük yapma yavru. Trollük yapma. Ergen torunu. Trollük yapma. Trollük yapma. Sen trollsün. Bak trollük yapma. Bakan minibüse biniyorlar. Malatya'ya özel uçakla gidiyorlar. Bakanlar Hatay'da minibüse biniyorlar. Ne yapıyorlar? Buradan özel uçakla gidiyorlar. Allah'tan korkmazlar. Bakın Fatih Sultan Mehmet Han İstanbul'u fethetti, çağ değiştirdi. Şimdi kalk fethetti, çağ değiştirdi. Şimdi kalksa yatağından, mezarından, görse Manisa Şehzadeler Belediyesi'ni, der ki ya ben mi padişahım, Şehzadeler Belediye Başkanı mı? Ya da Abdülhamit Han kalksa, mezarından kalksa, baksa Baksa Sancaktepe Belediyesi'ne, Sancaktepe Belediyesi'ne baksa vallahi padişah ben değil, padişah AK Partililerdir. Şatafattan israf sizin ahlakınız olmuş. Tedbir ne? Fakir fukara. Tedbir ne? Bakın. Yolsuzluğu, hırsızlığı, şatafatı bırakın. Bu ülke bir günde
Meclis Genel Kurulu'nda dün Cumhuriyet Halk Partisi Malatya Milletvekili Veli Ağbaba'nın konuşması sırasında AKP Ankara Milletvekili Osman Gökçek laf atmış, üzerine de bu tartışma yaşanmıştı. Bugün de Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Ali Mahir Başarır Gökçek'i sert sözlerle hedef aldı. Başarır Gökçek'e "Babanda da sende de utanma yok." dedi.
Sen bir trollsün, bu bir gerçek Osman. İki, çok net bir soru. Gerçekten o üzerindeki ceketin bile hesabını verebilir misin sen? Verebilir misin? Beyaz TV'yi ben bu hale getirdim. Medya patronu, vallahi Mehmet Ali Birand'ın kemikleri sızlar. Senin zekandaki bir adamın o kanalı bu hale getirmesi. Vallahi sızlar. Bak kardeşim, sen de utanma olsa bir milletvekilinin eşini çocuklarını ağzına almazsın. Benim eşim de çocuklarım da helal ekmek yiyor. Senin boğazından bir dilim helal ekmek geçti mi? Geçti mi? Sen eğer ki burada milletvekiliysen, şu koltukta oturuyorsan arkadaşlarına en büyük hakaret. Senin baban niye görevden alındı biliyor musun? Senin baban niye görevden alındı biliyor musun? Yolsuzluk yaptığı için, FETÖ'cü olduğu için, bir sürü pisliğe bulaştığı için. Siz daha Ankara'daki bir parka yatırılan milyarların hesabını vermeyen bir ailesiniz. Ama baban da sen de utanma yok. Niye yok biliyor musun? Daha bu seçimden önce çıkmışsın, baba aramızda kalsın, kazanıyoruz. Siz ancak kirli para kazanırsınız, seçim falan kazanamazsınız.
Niye sizinkiler
Kazanamazsınız. Ve ben bu gruba söylüyorum. Bu zavallı aileyi grubunuzdan, yanınızdan temizleyin. Bunlar kirli insanlar. Aranızda hala temiz insanlar olduğunu inanıyorum. Bunda aynı sıralarda oturmayın. Töhmet altında kalıyorsunuz.